İyi ki doğdun Kar Kraliçesi. Bu pasta çok güzel görünüyor. Bir dilek tut. Bu mum neden sönmüyor? Anlıyorum. Bu sihirli bir mum. Çok yaramazsın Alice. Bu işe yarar. Biraz daha aç Kar Kraliçesi, aç. O kadar da değil. Ah hayır. Pasta yere düşecek. İyi yakaladın Alice. Buna inanamıyorum. Ah, sanırım bu da işe yaramadı. Kar Kraliçesi, gerçekten bunun iyi bir fikir olduğunu mu düşünüyorsun? Artık her şeyi denedin. Ah, aferin Kar Kraliçesi. Yaşasın! İşe yaradı. Belki de o kadar zor değildi. <laughs> Sevgililer gününde havada aşk kokusu var. Üzülme prens. Doğru aşk sonunda seni bulacak. Bak, Pamuk Prenses burada. Ama tuhaf görünüyor. Oh, prens aşık oldu. Ayna ayna. Söyle bana, kim en yakışıklı bu krallıkta? Benimle dans eder misin? Ne? Pamuk Prenses bugün çok tuhaf davranıyor. Pes etme prens. Neden Sevgililer Günü hediyesi vermeyi denemiyorsun? Oo, bunlar muhteşem. Onları pek sevmedi gibi.
Çok romantiksin. Hayır, hadi Pamuk Prenses. Kart faraş değil. Umudunu kaybetme prens. Neden son bir kez denemiyorsun? İyi fikir. Bir aşk oku kesinlikle ona aşık edecek. Ah hayır. O neydi? Bu doğru. Elmanın kokusunu aldığında mutlaka uyanacak. Ne? Pamuk Prenses? Elbette. Etkilemeye çalıştığın Pamuk Prenses değildi. O sadece bir robottu. Aa, bu çok romantik. Tıpkı Romeo ve Juliet gibi. Mutlu Sevgililer Günü. Kamp yapmak için mükemmel bir yer. Sorun ne biz? Neden korktun? Burada hiçbir şey yok. Her yer temiz. Tehlike yok biz. Yemek için iyi bir zaman. Gidip yemeği alalım. Bir şey mi duydun? Neydi o? Ya bir ayıysa yoksa bir canavar mı? Yoksa bir kurt mu? Ne yapabiliriz? Bir şey mi buldun kırmızı başlıklı kız? Bir tuzak. Harika fikir kırmızı başlıklı. O korkunç hırsızı yakalayalım. Hırsızı yakalayalım. Robin? Yani yemeği çalan hırsız sen miydin? Bizi korkuttun. Onu serbest bırakalım. Koşun çocuklar, koşun.
Biliyorum küçük deniz kızı, bugün çok sıcak. Ah hadi ama. Bir tatlı su otomatı. Çok şanslısın Coral. Hadi makine. Coral çok susadı. Ah hayır. Makine parayı yuttu. Bu işe yaramayacak Coral. Hayır Coral, yapma. Sıkışacaksın. Aa, aa, aa. Vay canına. İyi misin Coral? Elbette. Makine çalışmadı çünkü takılı değildi fişe. Şimdi şu soğuk suyu alalım. Sakın bana paranın bittiğini söyleme Coral. Bir madeni para bulmalısın. İyi bir koşu gibisi yok değil mi Külkedisi? İyi fikir. Spordan sonra su içmek önemlidir. Wow! Çok fazla olmadı mı? Bir tane daha mı Külkedisi? Çok garipsin. Yaşasın! Çabuk makineye gidelim. Ah hayır, bu boş. Ama nasıl? Olamaz, hepsini Külkedisi içti. Şimdi Coral'a içecek bir şey kalmadı ve o çok susadı. Bu son şişe. Sona mı sakladın Külkedisi? Wow! Teşekkürler Külkedisi. Parkta olmak için ne güzel bir gün. Gerçekten bir buluşma için mükemmel bir yer. Ve Beast'le Belle birbirlerine çok benziyorlar. Hediyeler getirmişler. Ne kadar romantik. Ah hayır. Parmağını incittin. Ama neyse ki Doktor Pamuk Prenses bugün görev başında. Sakin ol Beast. Göster bakalım parmağını doktora. Evet doktor, bu klasik bir durum. Dikenli parmak.
Geri dön biz. Bu sadece makas, yara bandını kesmek için. Ah, tam bir bebek. Fazla uzağa gitmiş olamaz.
Oh. Ha ha ha.
Harika fikir Ben. Bunlar onun en sevdiği kurabiyeler. Gördün mü? O kadar da kötü değildi, değil mi? Doktor Pamuk Prenses'e teşekkürler. Geldiler. Küçük deniz kızının pijama partisine hoş geldiniz. Ne getirdiniz kızlar? Kırmızı başlıklı kız şeker getirdi. Uyuyan güzel de makyaj çantası getirdi. Bu şimdiye kadarki en iyi pijama partisi olacak. Çak bir beşlik uyuyan güzel. Uyuyan güzel. Kızlar makyajlarını yapıyorlar. Oo, harika görünüyorsun kırmızı başlıklı kız. O çekici uyuyan güzel değil mi? Meşgul görünüyor. Dans etme zamanı. Yaşasın harika hareketler. Hadi kırmızı başlıklı kız. Uyuyan güzel bunu beğendi gibi görünüyor. Ne? Çok kaba. Telefonu bırakmıyor. Savaş! Yastık savaşı! Telefonu bırak çabuk. Bu komik bir resim. Oh, çok eğleniyorlar. Ama seni özlüyorlar. Ah kızlar.
Yastık savaşı! Şimdiye kadarki en iyi pijama partisi. Günaydın kırmızı başlıklı kız. Harika. Siparişiniz sonunda geldi Alice. Görüşürüz kırmızı başlıklı. Çabuk Alice, çıkar şunu. Şaka zamanı. Acele et Alice, birisi geliyor. Nefis, lezzetli ve sağlıklı bir elma Pamuk Prenses. Ama bazen iyi bir kurabiye gibisi yoktur. Tonga'ya düşecek. Hayır, güçlü ol. Bu sadece minicik minicik bir kurabiye. Pamuk Prenses ne korkuttu ama. Çabuk, başka biri geliyor. Bu prens. Nefis kurabiyeler. Önce tüm takipçilerim için bir fotoğraf. Zavallı prens neredeyse o örümceği yiyordu. Görünüşe göre başka biri geliyor. Bence Cinderella. Şarj olmak için bir atıştırmalık. Artık daha hızlı koşuyor. Aa, gerçek bir örümcek. Biri çok heyecanlı. Uh-oh. Bu senin örümceğin değil Alice. Güzel Masallar Şef Yarışması'na hoş geldiniz. İşte bugünkü yarışan aşçılar Pamuk Prenses ve Külkedisi. Ve işte jürimiz Kar Kraliçesi. Bakalım bugünün görevi ne? Cupcake. Yarışmacılar, göreviniz hazırlanın, başlayın. Wow, harika teknik Pamuk Prenses. Aa, iyi çaba Külkedisi. Mükemmel oldu. Bakalım nasıl olacak? Zaman akıyor.
Nefis. Bu kekler çok güzel kokuyor. Bence senin fırının çok sıcaktı Külkedisi. Acele edin kızlar. Fazla zaman kalmadı. Vay canına. Bu kekler mükemmel. Zaman neredeyse doldu. Oo, Külkedisi. Sen gizli bir malzeme kullanıyorsun. Bunun adil olduğunu düşünmüyorum. Çok heyecanlı. Sadece birkaç saniye kaldı. Zaman doldu. Aa, saat 12'yi vurduğunda sihir bitti. Ve kazanan Pamuk Prenses. Ama bunları nasıl paylaşacaksınız? 3 kişisiniz, sadece 2 kek var. İşte şimdi oldu. Atıştırmalık mı arıyorsun Alice? Aa, karnın kadar boş. Sen de Pamuk Prenses'in pizza yapmasına yardım eder misin? Birlikte lezzetli bir yemek hazırlayabilirsiniz. Kızlar tartışmayı kesin. Bunu halletmenin tek yolu var. Her biriniz birer pizza yapacaksınız. Bir pizza yarışması olacak. Evet, hazır. Başla! Domates ya da çilek fark etmez. Pizzada önemli olan nedir? Tabanın kırmızı olması. Peynir zamanı. Ups, ama bu peynir bölünmüş. Bekle Pamuk Prenses. Alice o parçaları istiyor. Miau. Sonraki adım ne Pamuk Prenses? Nasıl da lezzetli sebzeler. Ya da her ne koyarsan öyle. Mükemmel görünüyor Pamuk Prenses. Çok yaratıcı Alice. Ve şimdi kızlar pişirme zamanı. Her iki pizza da nefis görünüyor. Diyorlar ki beni ye. Alice ister misin? Pamuk Prenses'in pizzasını denedin mi? Lezzetli. Hadi Pamuk Prenses, biraz ısırmaktan zarar gelmez.
Hoşuna gitti mi? Gördün mü Pamuk Prenses? Eninde sonunda Alice'in yarattığı şeyi de sevdin. Televizyonda iyi bir şey yok mu kızlar? Wow! Bir korku filmi. Çok ürkütücü görünüyor. Hey Pamuk Prenses, nereye gidiyorsun? Bu doğru. Bir film patlamış mısırla her zaman daha iyi. Acele et, yoksa tüm filmi kaçıracaksın. Hadi, çok uzun sürdü. Patlamış mısır hazır. Şimdi gösteri devam edebilir. Bütün patlamış mısır nereye gitti? Olamaz. Tüm patlamış mısırı yedin mi? Bu çok fazla mısır küçük deniz kızı. Çabuk ol. Filmi kaçıracaksın. Patlamış mısır geldi. Sıra sende Aurora. Bu çok fazla çılgınlık bu Aurora. Gerçekten dikkatli olmalısın. Aurora, uyan. Uh-oh. Sanırım başında Aurora'yı bırakmak iyi bir fikir değildi.